Araçlarda bazen takır tukur sesler gelir. Sırf o sesi kesmek için bir sürü parça değişimine gidilebilir. Bu amarsör olur, rotiller olur, farklı farklı parçalar olur, burçlar olur. Buna baktığımızda hiçbir yerde bir şey yok. Gel. Gel. Nereden çıktı bak. Şurada step ne var? Şöyle mikrofonu getireyim hafiften vuruyorum araç bozuk yollara girdiği zaman böyle demir sesi bir bakılak ses yapıyor indirelim bakalım ne oluyor indirdik bakalım ne oynuyor burada gel göster abi gel bak şunu görüyor musunuz <laughs> mu musun? hocam Ses buradan geliyor. Şu. Hah. Yani dediğim gibi ufak bir ses için bir sürü parça değişimi yapılabiliyor arkadaşlar. Şu stepne malzemelerine dikkat edelim. Özellikle bunlarda ses çıkabiliyor. Bunu sabitleyeceğiz.